Arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı pazarlarımız geçti bugün. Allah'ım belasız, kazasız hepsine geçirdik bugün. Bir akşam yemeği yiyecektim. Zabana çekecektim ama zabana da biraz başım ağrıdı. Keyfim yoktu. Ondan sonra akşam yemeği çekek dedi. Az hamur mayaladım öğlenden sonra arkadaşlarım. Az bir şey mayaladım. Ondan sonra bir şey yaptım. Bir değişiklik olsun dedim. Bak kıpkırmızı bir şey yaptım bak arkadaşlar. Ha, bir şey yaptım. Salata yaptı çocuk. Pilav üstü döner yaptık. Patates yemeğimiz vardı dün akşamdan. Kahvaltını koydum. Bu da çimen. Bir şeyle yiyecek, yiyecek şimdi.
El yapımı Tokat çemeni.
Ha, çimen ondan sonra bir şey sürüp de yiyeceğimiş. Ondan sonra çay demledik arkadaşlarım. Kolası var. Allah ne verdiyse yiyecek işte. Bak çıkın gelin arkadaşlarım, her şey var. Bu kadar bir şey yenir mi? Kız aradım, Efe'yi yolla dedim. Kara kekulüm gelecek daha onu bekliyor bir saatti. Kara kekul de gelsin, iki ekmek de onlara vereyim diyeyim mi? Bu kadar ekmek yenir mi? Benim az işim olmuyor arkadaşlarım. Bir az bir şey yoğurayım dedim. Biz bir ilan hamur oldu. Çıkın gelin bak Samsun aşağı bir şey yiyek arkadaşlarım. Size iyi akşamlar diyeyim. İyi gecelerimiz olsun. Beni hep seyreden yurt dışı Türkiye kucak dolusu selam arkadaşlarım. Hadi görüşürüz. Hadi arkadaşlarım.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlarımız olsun.